Öncelikle Yörük Sanayici İş Adamlarını kutluyorum. Hem girişimci ruhları hem de cesaretle her konuda girişimleriyle ilgili. Burada onların sayesinde çok güzel günler yaşadık. Hem bir işbirliği protokolüne imza atma fırsatını bulduk. Kemer Belediyesi ve Lapta Belediye'mizle. Hem de bu güzelliği bize yaşattılar. Burada dünyanın inanılmaz bir turizm cennetiyle karşı karşıyayız. Burada hem deniz yazı yaşayabiliyorlar, hem sonbaharı yaşayabiliyorlar, hem de kışı yaşayabiliyorlar. İnanıyorum ki dünyada böyle bir turizm fırsatı yakalanamaz. Özellikle bu özel ilgi alanı olabilecek bir turizme ev sahipliği yapabilecek bir kent. YÖRSİAD'a tüm bunlar için teşekkür ediyorum. Hem kültürel ilişkiler fırsatını bize yapma fırsatı verdiler. Hem de belediye başkanlarımızla, valimizle, Antalya valisiyle tanışma fırsatını verdiler. İnanıyorum ki önümüzdeki günlerde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile tüm bu konularda daha büyük ileri bir işbirliği konusunda el ele vereceğiz.
Teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun. Biz de onları bu şekilde ağırlamaktan çok mutlu olacağız.
Sağ olun. Teşekkürler.